Duyuluyor. Bu nasıl bir işse anlaşılmıyor. 2500 liraya yıllık işte 2000 rakamı tam 2500 sanıyorum. İşte aylık mıdır nedir? İşte deniz kenarındaki bilmem nereye götür TÜGVA'ya veriyorsun. Ondan sonra yasa karar veriyor. Sonra polisi oraya dikiyorsun. Şimdi bunlarda da demokrasi diyorsun. Evet buyur sen de.
Şimdi mesele burada zaten. Yani AKP iktidarının yaptığı şey de bu. Yani 12 Eylül'de bile bir hukuk vardı. Yani hukuk, 12 Eylülcüler, darbeciler yaptıkları eylemleri bir zemine dayandırmaya çalışıyorlardı. Bir hukuk zeminine oturtmaya çalışıyorlardı. Yani yakıştırıyorlardı, bilmem yapıştırıyorlardı, sıkıştırıyorlardı, yani uyduruyorlardı ama o zemine oturtma gibi bir telaşları vardı. Bir hukuk zeminine oturtma gibi telaşları vardı. Bunlarda o yok. Yani bunlar önce hukuku aşıyorlar. Hukuku çiğneyip geçiyorlar. Hukuku kendileri için alaşağı ediyorlar ve 20 yıldır Türkiye'nin geldiği noktada ki her devletin olmazsa olmazı bağlı olduğu hukukudur, kurallarıdır, yasasıdır, yargısıdır. Ya sen yargıcına suç işletiyorsun, polisine suç işletiyorsun, valine suç işletiyorsun, işte rektörüne suç işletiyorsun, bankacına suç işletiyorsun. Bunların hepsini hukuk dışı olarak mevzilendiriyorsun. Bunu da daha sonra kılıfına uydurmaya çalışıyorsun ve devleti çökertiyorsun esas itibariyle. Ve tabii üzülerek de söylemek gerekir. Biz bu devleti değiştirmeye çalıştık. Yani bu devleti daha iyi yapmak için çok uğraş verdik ve çok bedel ödedik. Daha eşitlikçi, daha adaletçi, daha özgürlükçü, sosyalist bir devlet yapalım istedik. Ama biz bugünkü geldiğimiz noktada bırak sosyalist ve daha eşit, daha demokratik, daha ilerici bir yapılanma oluşturmayı, var olan devlet düzenini savunmak bile bize kaldı. Yani geri
Yani çok evet önemli bir ifade. Doğru söylüyorsun.
gördüğümüz demokratik yapılanmasından hoşlanmadığımız, solda görmediğimiz devlet yapısını bile biz korumak zorunda kaldık. Yani o kadar geriye itildik ki bunlar o kadar pervasız saldırdılar ki o bize karşı o devleti koruyanları bile açtılar. Biz şimdi onların yerine bu devleti korumak durumunda kalıyoruz.
Ya şimdi Taliban'ı düşünsene ya, değerlendirsene. Yani şimdi geliyor Taliban iğrenç yaratıklar. Gerçekten ben açıkça da ifade ediyorum. Yani sonu ne olursa olsun aslında doğruları söylemek lazım. Senin söylediğin gibi ifade de etmek lazım. Şimdi Taliban'a bakıyorsun. Ya uçağın bilmem neresinde kaçmaya çalışan, Batı'da emperyalistler de sattılar biliyorsun kendi adamlarını. Çoğu da içeride kaldı. Kadınlar orada güya mücadele de ediyor vesaire. Ediyorlar da, eden insanlar da var.
Şeyde özellikle Afganistan'da. Ondan sonra geliyor Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın masasında sakallı sakallı oturmuşlar herifler, tamam mı? Şeriatın bilmem nesi. Şeyhülislam gibi, Şeyhülislam yani ülke, devlet, senin çok önemli bir cümle senin söylediklerin. Şimdi tam buna uyan bir tabloyu pratik olarak söyleyelim. Orada karşılıyor. Bir de bilmem ne böyle ağzını, birisi ağzını kapatmış. Ali Erbaş ağzını kapatmış koronavirüsten dolayı, öbürleri böyle açık açık böyle açık bir şekilde biri Müslüman biri Müslüman değil. Biri iyi Müslüman biri iyi Müslüman değil. Yani Allah onları koruyor birilerini falan filan. O da ayrı bir konu. <laughs> Şimdi neyse, tövbe tövbe ya. Yani ben ne söyleyeyim şimdi? Şimdi böyle bir şey yaşanırken ne dersin şimdi sen?
Şimdi
Bunun adı nedir?
Taliban heyetinin içerisinde yer alan, ekipte yer alanların 13 kişisi terör listesinde yer alıyor Birleşmiş Milletler'in. Ve siz bunu VIP olarak kabul ediyorsunuz. Korkunç bir şey bu. Yani Dışişleri Bakanınız aynıyız, toprağımız, mayamız aynı diye sarılarak karşılıyor. Ali Erbaş özel ödüller veriyor, makamında karşılıyor. Şimdi bu fotoğraf bile Türkiye'nin acil olarak AKP iktidarından kurtulması gerektiğini gösteren, yani sıradan her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının, yurttaşının bu fotoğraf sonrasında bu iktidardan kesinlikle kurtulması gerektiğinin çabasına girmesi gerekir. Vahim durum bu kadar vahim. Kim bunlar ya? Ki bunlar CIA'nin yetiştirdiği adamlar. Yani İngilizcelerine falan filan baktığınızda çok şey arkadaşlar yakında bir, yani gazeteci arkadaşlarım bir kısmıyla konuştum ben. İngilizceleri çok son derece, son derece mükemmel diyor. Arapçalarında sıkıntı var diyor. Afganca kullandıkları yerel dillerde sıkıntı var diyor. Almanca ve Fransızca da biliyorlar diyor. Şimdi bunlar yani Taliban olarak düşündüğünde ve 20 yıldır orada savaş olduğunu düşündüğümüzde dağdan çıkıp da şeye mi gittiler? Üniversitelere gidip de Oxford'da İngilizce mi öğrendiler?
Ya o kadar güzel şeyler söylüyorsun ki sevgili Ömer. Yani şimdi gözümün önüne Denizler, Vahitler, Hüseyinler geliyor ya. Ülkenin bağımsızlığını savunanlar geliyor. Bunlar hain aynı zamanda. Kendi ülkelerine hainlik yapan iğrenç yaratıklar bu senin söylediklerin. Evet.
Kesinlikle bunlar yetiştirilmiş. Zaten ABD'nin çekilmesindeki şey de bu. Artık bunlara, yani bunlar benim kontrolümde. Artık bunları biçimlendirebilirim ve bölgede kullanabilirim çerçevesinde bir altyapı oluşturduğu için çekildi şeyden. Ki biliyorsun Afganistan'ın uyuşturucu alanında da ciddi bir yeri var.
Bir numara. Bir numara.
Ondan dolayı uyuşturucu trafiğini kontrol altında tutuyor.
Bir numara dünyada.
Hem bölgeyi kontrol altında tutuyor hem de Rusya'nın oraya müdahalesini engellemiş oluyor. Çünkü diyor işte burası benim kontrolümdeki insanlar yönetiyor. Bunlar gerçekten Taliban, Maliban bilmem ne İslam iktidarı falan dertleri yok. Başka bir şey dertleri diye ikna ediyor. Şimdi mesele şurada.
Artık AKP iktidarı, ben dün de söyledim, epeydir de söylüyorum, Türkiye'nin sorunu olmaktan çıkmıştır, bölgesel bir sorun olmuştur. AKP iktidarı özgür dünyanın, bağımsız dünyanın, eşitlikçi dünyanın önünde engel olmaya başlamıştır. Yani sadece bizim yani Türkiye halkının kurtulması değildir AKP'den kurtulmak. Bölge coğrafya halklarının da kurtulması demektir. Dün ben şeyde de söyledim. Kardeşim bir başka ülkeye müdahale ediyorsunuz. Hala Lazkiye'den kaçırılan 600 tane Alevi kadını kayıp. 30 bin çocuk öldürüldü şeyde, Suriye'de. Bunun vebali kimle? Şimdi şey diyorsunuz. İdlib'deki cihatçılar ne olacak kardeşim? O İdlib'e nereden girdi bunlar? Altın özüne taşıdınız şeyi, silahlarıyla bir günde girdiler şeye. Özel ordu kurdunuz. Ve bunun tüm istihbarati ve koordinasyonunu sağlayan Fetih Hareketi dediniz adına. Sen yaptın. Sen yap.
Bu iğrenç yaratıkları Ömer özellikle bu konuda şey yapmak istiyorum. Yani şimdi bu iğrenç yaratıklar yani hakikaten yani demokrasi adı altında bazen şeye de kızıyorum. Ya güya işte bilmem Esad'a yönelik de böyle ifadeler kullanıyorlar. Ya belki eleştirebilirsin Esad'a ilişkin de yani yönetimdir vesairedir bilmem ne. Ama bunu bilmem ne kuralları içinde şimdi IŞİD'le, katillerle, iğrenç yaratıklarla karşılaştırma yapılarak diktatör lafları edilebilir mi ya? Benim zoruma gidiyor gerçekten sevgili Ömer. Bu arada söylediğim bir cümle önemli. Bu arada Suriye Milli Ordusu güya operasyonları yeniden başlatmaya hazır olduklarını açıklamış diye Anadolu Ajansı'nın açıklamaları var. Bu Suriye Milli Ordusu denilenlerin içindekilerin kim olduğunu biliyorum ama sen açıkla, seni dinliyoruz.
Ya bulabilirsem bak arkaya onların bir tane eylemini nasıl koyarım bilmiyorum da. Benim bilgisayarım masada var. Dün programda kullanalım diye.
Sorun değil yani, belki şey olarak bizim yönetmen arkadaşımız şey yapabilir. Seni dinliyoruz bilgi olarak.
Şimdi Suriye Milli Ordusu dediler. Adına mukaveme ne diyorlar? Kuvayi Milliye denilen yapılanma kendi halkına karşı katliamlar işlemiş, saldırılar yapmış, bir sürü insanı öldürmüş, birçok çocuğun da okul önlerine bombalar araçla yerleştirmiş katiller. Bunları Türkiye, AKP iktidarı kendi kontrolü altında bulundurduğu bölgelerde besliyor. Kendi düzmece bir şey kurmuş, devlet kurmuş, bakanı var, bilmem ne var, artık bunların hepsinin maaşını Türkiye ödüyor. Yani Birleşmiş Milletler'in mülteci statüsünde görüp de, mülteci değil, geçici sığınma statüsünde görüp de ödediği paraların dışındadır bu.
Yani bu kesime şu an para vermiyor. Bu kesimi finanse eden Suudi Arabistan, Katar'dı. Türkiye'de lojistiğini sağlıyordu. Onlar çekildiler bu işten. Bir tek Türkiye'ye kaldı. Bunlar dün gördüm. Şey diyorlar işte ölen iki askere rahmet diyorlar. Biz hazırız bunu. Lan sen kimsin? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden daha mı büyüksün, hesabını sen soracaksın. Ben dün yazdım onların sayfalarına. Sen kimsin? Yani bizim ölen askerlerimiz hesabı sana mı kaldı? Sen kimsin de bizim adımıza hesap soracaksın orada, yok işte bilmem ne yapacakmış falan filan. Yani mesele şurada. Bu tür diyelim ki biraz empati yapıp tam tersini yapalım. Bizim bir herhangi bir komşu ülkemiz bizim içimizdeki bir grup alıp silahlandırıp maaş verip de bize dönük saldırılar yapmasını organize ettiğinde biz ne diyoruz abi? Ayağa kalkıyoruz. Ayağa kalkıyoruz. Terör diyoruz bunun adına. Yani devletin rejimi değiştirmek için mücadele biçimlerinden çoğu vardır ama bu mücadele biçimi değildir. Yani bir başka ülkenin finansasıyla, başka ülkenin topraklarının korumasıyla, maaşıyla, parasıyla, askeriyle, silahıyla kendi ülkeni yıkmaya çalışmak bu işbirlikçiliktir. Bu ihanettir. Vatanına ihanettir. Bu bilmem ne değildir. Şimdi aynı şey orada bunlar bu Ensar Sahil Tümeni, yok işte ne bileyim Abdülhamit bilmem ne Tugay'ı, Hamza Taburu, Carttır, Cürttür isimlerle oluşturulmuş ve bunların çoğu Suriye'de suç işledikleri için asla gidemeyecek. Burada katliamlara imza atmış insanlar ve bunlar da Adana Milli Ordu demiş, Suriye Milli Ordusu falan. Daha da önemlisini Recai Suriye'de 150 bin aşkın asker öldü bu savaşta. Yani 150 bin kişi tek bir kişi için mi, Esad için mi öldü? Esad büyülü bir şey mi yapıyor bunlara? Ölün gidin diye. Esad ne yani? 150 bin hepsi de diyelim ki Alevi. Alevi mi? Hayır. Suriye ordusunun %80'ini Sünnidir. %83'ü hatta Sünnidir. Yani adam hem mezhebinden değil, hem dininden değil, hem şunundan değil. Ölüyor, gidiyor. Ve ordu dağılmıyor, parçalanmadı 10 yıllık süreçte. Ordu ayakta kaldı. Ordunun yani yeni yeni insanları göndereceksin ki ordunun sayısı hala aynı kalacak. İşini yapmaya devam edecek. Yani 300 bin civarı askeri vardı Suriye'nin. Hala 300 bin civarı askeri var. Ama kaybı 150 bin civarı. Yani ordu kendini yeniledi. Yani o kadar ölen insan Esad için ölmedi. Kendi vatanı için öldü. Bağımsızlığı için öldü. Özgürlüğü için öldü. Gericiliğe karşı savaştığı için öldü. Yani bunu tutup da Esad, Esad, Esad demek kadar aptalca bir şey yoktur. Bunu bizim belli sol kesim de yapıyor. Esad rejimi. Ya Esad rejimi yok. Suriye devleti var kardeşim. Orası bir devlet. Hatta Şam devleti 3000 yıllık devlet. Bilmem ne kadar devlet. Senin tarihinden eski bir tarihi var Şam devletinin bölge coğrafyasında. Yani Şam müftüsü emir kabul edilir. Bu kadar yani İslam alemi açısından da bakarsan o coğrafya çok önemli değerlere sahip bir coğrafya. Sen tutuyorsun Esad, Esad, Esad. Kardeşim Esad 3 defa seçim kazandı.
Seçimin nasıl olduğunu, onun sana ilişkin de bir sürü şaibe var. İşte bilgisayarlarla oynayıp %10 fazla yapıyor. Bir sürü şey söyleniyor. Kaldı ki seçimlerin birini izlemek için ben oluşturulan heyetle gittim Suriye'ye. Dolaştık da bir sürü sandık mandık seçim yerlerine, sayım yerlerine baktık. Yani tam 24 saat uğraştık. Yani gözümüze çarpan çok bariz bir şey olmadı. Burada oluyor. Burada da bir iki ufak tefek olay. Burada da yaşıyoruz zaten oluyor. Yani mesele şu. Ya Suriye'nin egemenliğini ve bağımsızlığında ne istiyorsunuz? Sizin derdiniz ne? Asıl buna gelelim. Yani ne istiyorsunuz? Bu kadar kini nasıl biriktirdiniz Suriye'de, Suriye halkına karşı? Bu kinin gerekçesi ne? Altyapısında ne var? Mesele burada. Yani daha geçmiş sürecine bakarsan Recai, Sovyetler Birliği ile bölgede en iyi ilişkiler kuran ve kendi sistemini Sovyetlere uyarlayan tek ülke şeydir. Orta Doğu'da Suriye'dir. Hala Sovyetlerin döneminden kalmış ilişkilerle oluşturulmuş yasalar, uygulamalar Suriye'de var. Devam ediyor. Sosyal devlet var. Kolhozlar, solhozlar var Suriye'de. Yani işçi birlikleri var, köylü birlikleri var, öğrenci birlikleri var ve bunlar aktif siyaset yapıyorlar. Başka önemli bir şey, hala Suriye Anayasası'nda parlamentonun %50'sinin işçi ve köylülerden oluşacağına dair madde var. Hala devlet temel ihtiyaçları süspanse eder. Hala devlet eğitim ve sağlıktan bir kuruş para almaz. Yani bunların hepsinin şeyi Sovyetlerin bölgedeki ideolojik olarak biçimlendirmesidir. Hala ona ilişkin bir sürü şey var Suriye'de. Şimdi bunları da görmüyorsunuz. Hala tutup bindirip işte Esad, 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 Esad diktatör, Esad bilmem ne, Esad şu bu. Yani Baas Partisi'nin ideolojisi yokmuş gibi Baas Partisi'nin kendine has uygulama, yani doğrusunu yanlışını tartışabiliriz. Eksik yerleri var tabii ki, kuşkusuz. Benim de eleştirdiğim gelenekselci çok yönü var. Ama bunun yöntemi de var yani oturur mesela Kadri Cemil diye bir muhalif kişi vardı. Ben onunla da görüşmüştüm. Ekonomi Bakanı yaptı Esad bunu savaş döneminde. Suriye'ye gittiğimde onunla da görüştüm. Uzun yıllarda cezaevinde tutulmuş bir muhalifti. O tür insanlar da var. Yani Türkiye, Suriye'deki rejimin daha demokratik olması için mücadele eden, işte belli uygulamalarına karşı çıkan, yönetimde belli kesimlerin daha fazla söz sahibi olmasını isteyen kesimler var. Bunların mücadeleleri sürüyor. Böyle bir şey varken tutup da buradan asker sokup işte yok adına milli ordu deyip para verip silah verip kardeşim bunların elinde tuttukları tek bir toprak parçası yok Suriye'de. Tek bir kendi başlarına egemen oldukları bir köy yok ya. Bir köy yok. Bu ÖSÖ denilen milli ordunun, yani uydurulan milli ordunun tek başına Türk Silahlı Kuvvetleri olmadan elinde bulundurduğu tek bir köy yok.
Bu kadar sahtekar bunlar. Bir tek yeri tutamadılar ellerinde. Bunlar Suriye ordusu karşısında, Suriye özel birlikleri karşısında.